İnceliyoruz. Hiçbir yerde Ethem Sancak'la ilgili en ufak bir açıklama yok. Ethem Sancak'ın ötesinde Fethullah'la ilişkiler ve Fethullah Gülen'le ilgili bölümleri de bulamıyoruz.
Sorguyu yapan polis memuru o zaman Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdür Yardımcısı Ahmet İhtiyaroğlu da Fethullah Gülen'le ilgili kısımlarda terledi diyor ama hiç terlediğini görmedim ben.
Evet. Fethullah'la ilgili kısımlar yok ki zaten kasette.
Ama cemaate gidip geldiğini söylüyor tabii ki.
Sayın İhtiyaroğlu'nun sözünü ettiği bölümler bu kasette yok. Bakın, Sayın İhtiyaroğlu bu bir dilekçeyle sanıyorum Temmuz ayı olsa gerek.
Evet, o aralarda.
Dilekçe yanımda ama bu zamanınızı almayayım.
O aralarda.
Evet.
Sayın İhtiyaroğlu tutuyor, savcılığa bir dilekçe veriyor. Diyor ki ben bu soruşturmada ifade alınırken hazır bulundum. Olayla ilgili bilgi sahibiyim. Bu konuda şu, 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 şu deneyimlere ve bilgilerim vardır. İşte evet, ifade burada. 3-28 Ekim 2008 tarihinde evet, Sayın Ahmet İhtiyaroğlu savcılığa 11 sayfalık bir dilekçe veriyor. Sorguda sizin de belirttiğiniz olayları anlatıyor. Tuncay Güney'in güvenilmez kişiliği ve kendisine öğretilmiş şeyleri tekrar ettiği konusundaki kanılarını tek tek burada aktarıyor. Fakat bu her ne hikmetse bu ilgili dosyaya Cumhuriyet Savcılığı tarafından konulmuyor. Nasıl girdi Cumhuriyet Savcılığına? Ancak savunmanın talebi üzerine yazılan yazıda nihayet 4 Aralık 2008 tarihinde mahkemenin istemesi ve zorlamasıyla bu beyan, bu dilekçe ilgili dosyaya girdi. Yani düşününüz ki vatandaşın resen bu konuda bilgi sahibi olduğunu beyan eden vatandaşın bu konuda verdiği dilekçe savcılık tarafından dosyaya konulmuyor. Bu da gerçekten bu tertibin hazırlık safhasındaki kanunsuzlukları göstermesi açısından anlamlıdır. Bakın ben çok iddialı bir şey söyleyeceğim. O kadar iddialı bir şey söyleyeceğim ki. Mehmet Eymür ve ekibi ile ilişkiler, Fethullah'la ilgili anlatımlar, demin söylediğim gibi Ethem Sancak ve benzeri kişilerle ilgili o tarihteki ifadeler tamamen kırpılmış ve çıkarılmıştır. Bugüne uyarlanabilmesi açısından çok ciddi tahrifatlar yapılmıştır bu kasette. Önümüzdeki günlerde somut belgeleriyle ve kanıtlarıyla kamuoyuna
Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu ile ilgili olan kısımlar da yok.
açıklayacağız. İlgili bölümler. Evet, bakınız, bakınız ben şuradan sadece şunu söylüyorum, bir ipucu veriyorum. 2 numaralı kasetin 6. dakikasının 1. saniyesi örneğin.
Kaset elinde bulunan tüm yurttaşlarımıza ve yetkililere buradan çağrı yapıyorum. 2 numaralı kasetin 6. dakikasının 1. saniyesini tahlil etsinler. Böyle birçok bölüm vardır. Tape metinler incelendiği zaman da bu benim işaret ettiğim noktalardaki tahrifatlar tape metinden de anlaşılmaktadır ama dağıtılan kasetler tek başına buralardan nasıl bölümlerin çıkarıldığını göstermesi açısından anlamlıdır. Önümüzdeki günlerde, çok değil birkaç gün içinde bu tahrifatı gösteren ve kendi gönderdikleri kasete dayanarak perdelenen, kapatılan bölümlerin deşifresi yapılarak kamuoyuna açıklanacaktır. Dolayısıyla tahrifat yapılmıştır. Tahrifatın belgesi ve kanıtları bizzat mahkemeye gönderilen CD'lerde, kasetlerde mevcuttur. Yeter ki bu bir teknik incelemeye tabi tutulsun.
Katılıyorum üstadımıza.
Şimdi sadece bu 4 kaset mi var, başka kasetlerde var mı?
Efendim bu kasetler kayıptı zaten. Yoktu. Bu kasetler yoktu. Bakın dikkatinizi çekiyorum. Bu kaset, şimdi kasetin bir tape metni var elimizde. Tape metninin daha başı yanlış bir kere. Başı yanlış. Birinci satırından başlıyor tape metni. Diyor ki şu tarihte yapılan mülakat diyor. Tarihi yanlış. 3 Şubat'ta mülakat yapıldığı iddia ediliyor.
2001 mi yoksa 2001?
2001. 3 Şubat 2001'de mülakat yapıldı ve o mülakatın deşifre edildiği iddia ediliyor. Bizzat deşifre metninde. O 3 Şubat'ta Tuncay Güney gözaltında değil ki. Tuncay Güney'in gözaltı tarihi 2 Mart'tır.
Hadi onu maddi hata olarak geçelim.
Hadi onu bir maddi hata olarak kabul edelim.
Ama bakın şimdi burada üstadımızın da izah ettiği gibi fevkalade ciddi surette müdahaleler var. Bu müdahaleleri de dijital parazitlerle yapmışlar. Söz gelimi ikinci kasetin hemen başındaki Sudi Özkan ibaresi dağıtılan kaset çözümlerinde olmadığı gibi hakikaten video kasetlerinin de video kayıtlarının da başında dijital parazitle anlaşılmaz hale getirmiş. Ama orada Tuncay Güney Sudi Özkan'dan bahsediyor.
Niçin böyle bir şey yapılsın ki?
Fakat Sudi Özkan bölümü Mehmet Eymür'e yapılan bir jest olarak oradan çıkartılmış. Bu benim şahsi inancım. Neden? Çünkü daha önce savcının soruşturma dosyası içerisinde zarfını bir türlü ibraz edemediği, benim de ısrarla Mehmet Eymür tarafından getirilip elden teslim edildiğini iddia ettiğim bir takım dijital belgelerdeki imzalardan da anlaşıldığı gibi Mehmet Eymür'ün dosyada ciddi surette dahili yönlendirmesi var. Bu yönlendirmenin, bu işbirliğinin karşılığında bunu ya Mehmet Eymür savcıdan rica etti ki Sudi Özkan bugün itibariyle Mehmet Eymür'ün hala patronudur. Ya bunu bizzat Eymür savcıdan talep etti ya da savcı bunu bizzat Eymür'e kendisine bu dosyayı yönlendirmesi konusundaki Gayretlerinden, yardımlarından ötürü bir jest olarak yaptı. Ama her halükarda ikinci kasetin başında Sudi Özkan ibaresi çıkartılmış. Bunu nihayetinde biz her vakit kanıtlayabilecek bir konumdayız. Buna ilişkin kanıtlarımızı da önümüzdeki günlerde yine mahkemeye sunacağız.
Sayın Ergül, şimdi bahsi açılmışken o görüntüyü de izleyebiliriz.
Evet.
Eski MİT Kontrterör Dairesi Başkanı Mehmet Eymür'le ilgili bir anlatımı var Tuncay Güney'in, Haham Tuncay Güney'in. O bölümü bir izleyelim arkadaşlar, ardından devam edelim.
Peki.
Ne Aymazlı?
Abdullah Aymaz.
Hı.
Ben tırnak içinde bir şey söyleyebilir miyim?
Hı.
Sizin için önemli olacağına inandığımdan. Bu bilgileri ben geçmişte o dönem orada çalışırken periyodik olarak Mehmet Eymür'ün adamları gelir alırdı benden.
Hı.
Haberiniz olsun, onu kapatayım. Yani böyle bilgileri.
Ha.
Cemaat şimdi başka sorularda sıcağı sıcağına şey, yani o dönem sıcak olan bazı şeyleri de sorarlardı zaten.
Hı.
Onu söyleyeyim, haberiniz olsun.
Anladım. Evet.
Evet, görüntülerde de izledik. Tuncay Güney Fethullah Gülen cemaatinde iken, onun yurdunda kalırken Mehmet Eymür'ün adamları her hafta gelir benden bilgi alırdı. Cemaatle ilgili başka şeylerle de ilgili bilgi alırlardı deniyor. Eymür'ün bu dosyadaki rolü nedir efendim?
Eymür'ün bu dosyadaki rolünü ben söylemiyorum. Ben söylemeyeceğim. Kim söyleyecek biliyor musunuz? Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bugünkü müsteşarlığı söyleyecek.
Emre Taner.
Evet. Milli İstihbarat Teşkilatı müsteşarlığı çok değil, bundan yaklaşık bir ay kadar önce bu şema vesaire tartışmaları sırasında kamuoyuna bir açıklama yaptı.
Evet.
Ne diyordu bu kamuoyundaki açıklamada? Diyordu ki bu Tuncay Güney bizim için şüphelidir. Biz bu şüpheliyi yakın takibe aldık. Bu şüphelinin bağlantı kurduğu kişiler bizim MİT'in kuruluş amacına ve yasal statüsüne uygun olmayan faaliyet yürüten kontrterör dairesiyle ilişkisi vardı bunun ve biz bu daireyi feshettik. Kendi deyimleriyle örgütlenme şemasından çıkardık.
Lağvedildi.
Lağvettik. Niye lağvettik? Şunun için lağvettik diyor. MİT'in kanun, MİT yasasına uygun faaliyet göstermedikleri için lağvettik diyor. Bunu kim söylüyor? Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşarlığı söylüyor. Lağvedilen bu dairenin başı kim? Mehmet Eymür. Peki Tuncay Güney kimin adamı? Mehmet Eymür'ün adamı.
Babam da Eymür'e çalışırdı diyor.
<laughs>
Babam da Eymür'e çalışırdı diyor. Şimdi dolayısıyla ilişki o kadar ayan beyan ki bizim bir şey söylememize gerek yok. Milli İstihbarat Teşkilatı kamuoyuna yaptığı resmi açıklamada bunu ifade etti zaten.
Bir ihbar notundan bahsediyorsunuz özellikle postası olmayan ama onu geçiştirdik biraz.
Şimdi ona gelmek istiyorum ben de.
Evet, evet.
Önce şunu hatırlatayım. MİT'te mahkemenin yazmış olduğu müzekkerenin gereğince Tuncay Güney'in halen MİT'teki konumunun ne olduğunu cevaplamasını bekleyen yanıt gelmiş değil. MİT aynı günlerde Ergenekon lobi belgesinin başbakan tarafından soruşturma savcılarına gönderildiğini ihbar etti. Ama aynı tarihli müzekkerede Tuncay Güney'in personel olup olmadığı konusundaki müzekkereye bugüne değin hala yanıt vermiş değil. Umarım önümüzdeki günlerde bu müzekkerenin yanıtını alırız. Fakat ben şimdi Eymür bahsi açılmışken önümüzdeki günlerde karşımıza geldiğinde hiç şaşırmamamız gereken bir